Merhaba arkadaşlar, İsviçre'den kucak dolusu selamlar. Bugün salı, yeni bir güne başladık. Herkese hayırlı günler, çalışanlara hayırlı işler diliyorum. Arkadaşlar ben Winterthur'dayım. İlk müşteriye gittim. İşimi bitirdim. Şimdi buradan Winterthur'dan Brüttisellen Zürih'e doğru yol alacağım. Kamerayı açayım dedim. Buraları çoktan beri görmediniz. İlkbahar geliyor yavaş yavaş. Ee, görüntüler değişmeye başladı. Şimdi biraz sonra Winterthur'un merkezin içinden geçeceğiz. Kapatmayın. Ee, merkezin içini de görmüş olursunuz. Çocuklar okula gidiyor. İnsanlar işe gidiyor. Yani böyle bir kıpırtılar var. Korona sorunu yavaş yavaş unutulmaya başladı. Sorun maalesef e, Ukrayna Savaşı. Herkes artık onu konuşmaya başladı. Sanki korona bitti gibi bir şey var yani İsviçre'de. Ama tabii henüz bitmedi. Buna gelince de arkadaşlar Sıla yolun aceleden e, bilgi vereyim. Gümrüklerde şu an sertifika istenmiyor. Bir ay sonra ne olur bilmiyoruz. Onun için takipte kalın, abone olun. Herhangi bir yenilik çıkarsa tabii sizi haberlendireceğiz. Uçakla gidenler dikkat. Uçak şirketleri çeşit türlü kuralları var, uygulamaları var. Onları incelemeniz lazım. Pegasus başka türlü, Sun Express başka türlü, Türk Hava Yolları başka türlü, Lufthansa başka türlü şeyler istiyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım ve uçacağınız ülkeye de bağlı arkadaşlar. Şimdi ben fazla tantana etmeden hemen kamerayı öne ayarlayayım ve çekime başlayayım. Görüntü böyle fena değil. Şu anda hava sıcaklığı üç derece. Bu sabah bir dereceydi evden çıkarken. Artık havalar ısınacak diyorlar ve bakın ağaçlar yavaş yavaş yeşilleşmeye başladı. Yani durum iyiye gidiyor diyebiliriz. Karşımızda gene konak kafeterya food diyor, bir dönerci dükkanı daha. Buradan şimdi kimseye çaktırmadan karşıya geçelim. Otobüse yol verelim. Ondan sonra yavaş yavaş yol alalım. Otobüs elektrikli otobüs. Bakın yukarıda tellere bağlı. Bu, bu da soruldu. Abi bu otobüsler elektrikli mi? Evet, elektrikli. Bunun ayarlamasını da yapalım. Bunu da çıkaralım.
Evet, yeni iş arabasından geziyoruz. İş arabasına yavaş yavaş ben de alışmaya başladım. Bazı otomatik ekstraları var ama ben kullanmıyorum. Bu araba üzerine de detaylı bir video yapacağım tabii ki. Ee, içinde neler var, neler yok, ekstraları, özellikleri. Onları da size e, bir videomda daha yakından göstereceğim. Arkaya malzemeyi doldurdum. Yalnız daha memnun değilim. Bir kere daha onu şeklini değiştirmem lazım. Evet, burası Winterthur arkadaşlar. Kanton Zürih'e ait burası. Ee, burada da çok gurbetçilerimiz var. Ee, Türk vatandaşlarımız var. Efendime söyleyeyim, e, Arnavutlar var. E, Es, e, Yugoslavlar var. Sırbistan, Makedonya, e, her türlü Kosovo, e, Hırvatistan. Burada çok yabancı var. Tabii ki e, Afrikalı da var, Amerikalı da var, her türlü insanlar var. Winterthur'da çok okul olduğu için bakın sabahleyin tabii öğrenciler de yollarda okullara gidiyorlar. Teknikum okulu var. Teknik üzerine büyük okul var burada. Sabahları dikkat etmek lazım. Bilhassa bisikletliler her taraftan geliyorlar. Karşıdaki gördüğünüz evler arkadaşlar eski Winterthur merkez, çok eski merkez. O evlerin sokaklarına zaten arabayla girmek yasak. Arabayla girmek istiyorsanız özel müsaade belge almanız lazım. Onun da bir saati var. Bir saatten sonra arabayı çıkarmanız lazım. Bakın şimdi buradan e, karşıya giriş yapamazsınız, yasak. Çoktan beri böyle şehir videoları yapmadım. Onun için dedim bir değişiklik olsun. İsviçre'yi görelim, tanıyalım. Ee, gene tabii teknisyen olarak yollarda olduğum için size de e, bilhassa dağlarından, köylerinden videolar çekeceğim. Güzel videolar gelecek inşallah ileride. İnşallah dediğim arkadaşlar, yani şimdi ben çok güzel bir yere gidiyorum. Maalesef hava kötü oluyor, yağmurlu oluyor, sisli oluyor, bulutlu oluyor. Yani güzel bir video Çekemiyorum veyahut da YouTube'cu çek, hiç kimse çekemiyor. Zor yani, şangur şungur yağmur yağdığı zaman. Onun için biraz da şans lazım. Çok güzel yerlere gidiyoruz ee, çalışmak için. İnşallah şansımız biraz daha fazla yardım eder de size güzel içerikler çıkarırım arkadaşlar. Bakın her yerden bisiklet. İsviçre'de bisikletlere çok dikkat etmek lazım. Maalesef e, kazalarda oluyor. Sonra burada yaya hakkı var. Bakın burada mecburum durmaya. Şimdi burada durmazsam bir polis görürse ehliyeti bile verebilirim yani. Burada ileride sağ tarafta e, tren istasyonu gelecek. Otobüs istasyonu, tren istasyonu. Şimdi biraz sonra tren istasyonunun altından geçeceğiz. Bakın karşıda ileride tren de gözüküyor. Ee, orada sağ taraf, şu sağ taraftaki binanın, altın kaplı binanın arkası tren istasyonu. Ee, ve hemen şu sağ tarafımız otobüs istasyonu. Burası Winterthur'un merkezi arkadaşlar. Ve daha sabah olduğu için bakın yoğun insanlar. Birisi okula gider, birisi işe gider, birisi doktora gider. Herkesin işte böyle yapacak bir işi var bu dünyada. Şimdi tren istasyonunun altından geçelim. Yolumuza devam edelim. İnşallah görüntüler iyidir. Videolarımdan memnun kalıyorsanız bana yazın. Kalmıyorsanız da yazın. Daha ne güzel olabilir. E, veyahut da özel bir istediğiniz video var ise İsviçre üzerine. E, iki gün evvelsi bir arkadaşımız yazdı. Abi İsviçre'de nasıl kredi çekiliyor? Araba nasıl alınır? Krediyle alınır mı? İmkanlar nasıl? O konu üzerinde dün video yaptım. Bakabilirsiniz. E, paranız yok ise nasıl araba alırsınız? Arabaya ihtiyacınız var ise hangi imkanlar var? Dünkü videoda arkadaşlar e, her şeyi anlattım. Daha başka buna benzer tabii ki videolarınız, istediğiniz konu üzerinde video istiyorsanız bana yazın. Ben ona göre bilgim yoksa da bilgi toplar, bilgi size yayına veririm. Burada eskiden sol tarafta hep bu binalar fabrikaydı. Ee, şimdi çeşit türlü şirketlere kiraya verildi. Yine e, şirketler var içinde ama çeşit türlü şirketler var. E, eskiden hepsi Sulzer'de, evet Sulzer şirketine aitti. Bu sağ taraftaki de okul. Teknik üzerine. Evet, Winterthur'un çıkışına geldik. İleride Shell benzin istasyonu, McDonald's, Burger King. Gençler sever böyle şeyleri. Ve bir kere daha videonun sonuna geldik arkadaşlar. Evet, bu görüntülerle hepinize hayırlı günler diliyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Like verirseniz sevinirim. Abone olmadıysanız abone olursanız daha çok sevinirim. Videoların devamı gelecek. Hepinize İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.